Sevgili Nuray Sayarı YouTube kanalı takipçileri ve izleyenleri, yeni bir aya hep birlikte merhabalar. Mart ayını çektiğimizde ne demiştim? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Zor bir ay demiştim. Nisan ayı da inşallah kolaylıklarla dolu, çaresizliklere çare olacak bir ay olsun dileğiyle giriş yapmak istiyorum. Neden? Çünkü zor bir Mart geçirdik. Kazma kürek yakmadık ama kalbimiz yandı, yüreğimiz yandı, kayıplar yaşadık, acılar yaşadık. Nisan'da da e, nasıl bir ay, nasıl bir süreç yaşayacağız? Koşturmanın biteceği, dinginliğin yavaş yavaş dengeleneceği bir ay olacak. Nisan ayının başından sonuna kadar ki yirmi bir, yirmi bir Mart'ta gerçekleşen, etkisi on Nisan'a kadar devam eden Jüpiter-Plüto kavuşumu beş Nisan'da güçlü akış oluşturuyor. dört Nisan'da başlayıp on Mayıs'a kadar Venüs-Mars kombinasyonu hepimiz için, on iki burç için nasıl etkiler oluşturacak ve neler yaşatacak? Özellikle Nisan ayında gökyüzünün kombinasyonu e, ve gezegenlerin enerjisi hepimiz üzerinde ayrı ayrı etkiler oluştururken e, Nisan sekiz Nisan'da e, Ay Akrep Burcu'nda ve e, on Nisan'da Ay Yay'da, e, on üç Nisan'da Ay Oğlak'ta, sonrasında on beş Nisan'da Ay Kova'da, on yedi Nisan'da Ay Balık'ta, yirmi Nisan'da Ay Koç'ta, efendim yirmi iki Nisan'da Ay Boğa'da ve yeni ay yirmi üç Nisan'da yeni ay Boğa burcunda ve Dolunay'ın vereceği enerjiyle birlikte de birçok gezegen kombinasyonunun yeni ayın verdiği enerjiyle birlikte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? on iki burcu neler bekliyor? Kimler, hangi burçlar, hangi konularda risk altında, nelere dikkat etmeliyiz? Hepsini sizlere tek tek yorumlayıp anlatacağım. Önce sevgili aslanlar, sekiz Nisan'da Dolunay Terazi burcunda doğuyor. Ay boyunca gezegenlerin kombinasyonu ayın ilk on gününde Dolunay enerjisiyle birlikte sizi hangi konularda uyarıyor? Ayın ilk haftasına biraz gergin başlayabilirsiniz. İçi, içinizi dökmek istediğiniz e, dertlerinizi ve sorunlarınızı kimlerle paylaştığınız çok önemli olacak. Şimdi sırrını verme dostuna, dostunun da dostu vardır, o da verir senin sırrını dostuna.
Her zaman ne derim? Senin için sorun olan bir şeyi işin uzmanıyla konuş. Arkadaşın senin terapistin değil, psikiyatristin hiç değil. Bir aslan burcuysan eğer, başkalarının akşam çaylarına kek, çikolata, fındık, ceviz olmak istemiyorsan derdini kimseyle paylaşma. Sonra kendi kendine vah öyle ettim, vah böyle ettim diye pişman olmak durumunda kalırsın. O yüzden ne olursun dolunayın azizliğine uğramak istemiyorsan senin için sır olan hiçbir şeyini kimseyle paylaşmamaya özen göstermen gerekiyor. Haftaya biraz gergin başlayabilirsin. İş hayatında çalışma arkadaşlarınla sürtüşmelere açık olabilirsin. Aynı zamanda öfke ve hırs gözünü bürüyebilir. Kimle iyi anlaşmak istiyorsun? Kimlerle yakın ilişki içerisinde olmak istiyorsun? Bunlar üzerinde düşünmen gerekiyor. Özellikle yeni arkadaşlıklara, yeni dostluklara ihtiyaç duyuyorsan yirmi üç Nisan'da e, yeni ay Boğa burcunda doğuyor ve muhakkak yirmi üç Nisan ve sonrasında yeni arkadaşlıklara kucak açabilirsin. Hatta kalbi boş olan, kendini aşk yaşamaya hazır hisseden bir bireysen yeni aydan sonra yeni aşklara hazırlanacağının, yeni bir aşka adım atabileceğinin farkında olmaya da özen göster ayrıca. Çalıştığın işten memnun değil misin? Ya da çalıştığın işte hak ettiğin konumda mı değilsin? Çabalıyorsun, çalışıyorsun ama istediğin parayı mı kazanamıyorsun? O zaman biraz sakinleş. Yeni bir iş, yeni bir atılım yapmak için doğru bir ayda değilsin. Şimdi gel araştır. Mayıs ayını bekle. Gerçi Mayıs'ta da Venüs gerileyecek. Ama önceden aldığın kararları uygulayabilirsin. Bu ayın tamamında işine, çevrene, ilişkilerine karşı seçici olman gerektiğinin farkında olman gerekiyor. Yeni arkadaşlıklara, yeni aşklara, yeni ilişkilere yirmi üç Nisan ve sonrasında hazır olacaksın. Daha öncesinde yeni ilişkilere, yeni arkadaşlıklara başladığın takdirde hevesin kaçabilir, şevkin kırılabilir, kendini mutsuz hissedebilirsin. Ayın ilk on gününde de senin için sır olan hiçbir şeyi kimseyle paylaşma. Bu ay işinden memnun değilsen araştır, acele hızlı kararlar verme. Kendine duyduğun güveni yükselt. Senin kendine duyduğun güven ön planda olduğunda ne diyorlar hakkında? Bir aslan olarak egosu çok yüksek. Girdiği ortamda dikkat çekmek için özel bir çabaya ihtiyacı yok. Zaten aurasıyla tüm dikkatleri üzerinde topluyor.
Ama sen yorgunsun ve o yorgunluk enerjisi dikkat etmediğin takdirde yaşam enerjini de düşürebilir. Yaşam enerjin düştüğünde psikolojin zarar görür. Psikolojin zarar gördüğünde güçlü auran yere düşer. O zaman kendini yılgın ve yalnız hissedersin. Ne yapıyorsun? Hadi hemen derin bir nefes alıyorsun. Her ne olduysa oldu. Ben acele etmeyeceğim. Sakin olacağım. Net kararlar alacağım. Arkadaşlarımda, ilişkilerimde yaşadığım her şeyde kararlı olacağım. Hiç kimseye asla hiçbir sırrımı vermeyeceğim. Önüme bakacağım, geleceğime güveneceğim, kendimi netleştireceğim. Bunlara dikkat ettiğim takdirde Nisan benim için şanssızlıklar şansa dönebilir. Ekonomik anlamda güçsüzsem güçlenebilirim. Gelecekten korkuyorsam bütün korkularımı aşabilirim diyebilirsin. Hadi sirkelen ve geleceğine güven. Sevgili Aslan Burçları, Nisan ayının son haftasında iştahınızı kontrol edin. Abur cubur yemekten kaçının. Aynı zamanda iş hayatınızda ve kariyerinizle ilgili uzun mesafeli gördüğünüz, sizi yoran, zorlayan işleri çalışma performansınızı arttırdığınızda kolaylaştırdığınızı fark edeceksiniz. Zorunuzu kolaylaştırmak sizin elinizde. Kafanızda, gözünüzde hiçbir işi büyütmemeye özen gösterin. Mümkün olduğunca da kilo almamaya özen gösterin. Sevgili aslanlar, Nisan ayının on yedisi ile yirmi üçüne kadar olan süreçte aile içi ilişkilerinizde ebeveynleriniz, varsa kardeşleriniz, ahbap ve akrabalarınız, aile çevrenizle alakalı iletişimlerinizi canlı ve güçlü tutmaya özen gösterin. Kardeşlerinizle ya da kuzenlerinizle daha önceden yaşanmış gerginlikleriniz varsa siz hatalarınızı fark edebilirsiniz. Onlar hatalarını fark edebilir. Küslüklerde barışmalar yaşayabilirsiniz. Bu barışmaların da sizin yaşam enerjinize olumlu dönüşüm yaptığının farkında olacaksınız. Kardeşimle küstüm, beni aradı. Affettim onu, doğru mu ettim? Kesinlikle doğru yaptınız. Kuzenimle kavgalıydım, barıştım. Doğru karar verdim mi? Doğru karar verdiniz. Küslüklerinizin barışmaya dönüşmesi ay boyunca hayırlı olacak. Sevgili Başaklar, Nisan ayı sizler için nasıl bir ay? Nelere dikkat etmeniz lazım? Yeni bir yeri mi keşfetmek istiyorsunuz? Yeni bir insanı mı keşfetmek istiyorsunuz? Nelerin farkında olmaya ihtiyacınız var? Farkındalığınızı ve kişisel gelişiminizi ne kadar arttırabilirsiniz? Buna ne kadar ihtiyacınız var? Tüm bunların üzerinde kendi kendinize sorduğunuz soruların cevabını kendi içinizde bulabileceğiniz bir ay yaşayacaksınız. Öncelikle İş hayatınızda, sorumluluklarınızda ve beklentilerinizde hayatın size sunduklarını telaşsız bir şekilde elde edip sonuçlandırmak isteyeceğiniz bir ay yaşayacaksınız. Aynı zamanda hayatınızdaki önemli anları, önemli insanları, önemli düşünceleri ön planda tutarak bir ay yaşamayı isteyeceksiniz. Ve kendinize ayıramadığınız zamanları ayın ilk on beş gününde yeterince ayırmak isterken inanılmaz kendinizi ödüllendireceksiniz. Özellikle maddi konularınız ve kariyerinizle ilgili güzel gelişmeler elde edeceksiniz. Nisan ayının ilk yirmisinde etrafınızda olup biten olumsuz olayların dışında kalmayı inanılmaz başarılı bir şekilde sonuçlandıracaksınız. Ve denge, uyum içerisinde olmak isteyeceksiniz. Hayatınıza ve hayatınızdaki insanlarla uyumlu olmak ön planda olurken gökyüzünde gezegenlerin kombinasyonu etkisi altında olduğunuzu fark ederek yaşadığınızı hissedip hissettireceksiniz çevrenizdeki herkese. Aynı zamanda sizleri unutulmaz kılan anları ve olayları hissederek yaşamak ve bunu karşınızdaki kişilere hissettirmek de ayrıca uzun zamandır istediğiniz bir şeyken bunu yapmak, yaşamak, yaşatmak ve geliştirmek hiç de zor olmayacak sizler için. İş hayatınızda olup bitenleri istediğiniz gibi sonuçlandırırken kişisel başarıya ulaşmak, ödül almak ve ödüllendirilmek de isteyeceksiniz. Tıkandığınızı ve gücünüzün eksildiğini hissettiğiniz konularda ise çok mücadele edecek, aynı zamanda başlangıçlarınızı istediğiniz gibi de sonuçlandırabileceksiniz. Zamanlamalarınızı işlerinizde inanılmaz güzel belirleyeceksiniz. Ve e, hani bazı anlar vardır ya, bir işin sonucunu görmek için tünelin ucundaki son ışığı görmek ve o, o ışığa e, ulaşmak için koşmak. Koşmaya ihtiyacınız yok. Sağlam, emin adımlarla ışığa yürüdüğünüz bir aydasınız. Yeter ki kararlarınızdan ve kendinizden emin olma hissini asla kaybetmeyin. Kalbi boş olan bir Başak Burcuysanız ayın on yedisi ve sonrasında katılacağınız ortamlarda plansız, programsız yeni aşklara, ilişkilere kucak açabilirsiniz. Sıhhatiniz, sağlığınız konusunda bağışıklık sistemini ayın son haftasında güçlü tutmaya, güçlendirmeye özen gösterin.
Bedeninizin direncini araştırın. Hangi konularda güçlüsünüz sağlıkta, hangi olaylarda güçsüzsünüz? Bunların farkında olmaya da özen gösterin. Aynı zamanda yakınlarınız, aile bireyleriniz ile ilgili sağlıkta sorunlar yaşıyorsanız, onlar adına evhamlandığınız anlarda ne olur onların daha çok korkmasına sebep olacak davranışlar sergilemekten kaçının. Ayın onu, on biri, on ikisi, on üçü günlerinde aşk, evlilik ilişkilerinizde hem e, duygu açısından çiçek gibi açacaksınız, hem düşünce açısından çiçek gibi açacaksınız. Sadece başlamak istediğiniz, başlayıp sonuçlandırmak istediğiniz ilişkinize ait kararlarınızda huzurlu, sakin, anlaşılır konuşmaya özen gösterin. Sevgili terazi burçları, sekiz Nisan'da Dolunay sizin burcunuzda doğuyor. Ayın ilk haftası ve Dolunay'ın verdiği enerji ayın on yedisine kadar olan süreçte sizleri ayrı ayrı konularda uyarıyor. Kendinizi eğlenceye vermeniz, özellikle de e, beklentisi içerisinde olduğunuz istekleriniz, düşünceleriniz ve kararlarınız hususunda ne olur kendinizi eğlenceye vermeniz harcamalarınızı arttırabilir. Arkadaşlarınıza vereceğiniz e, maddi yardımlar daha sonra da zorluk yaşamanıza, pişmanlık çekmenize neden olabilir. Plansız, programsız parasal harcamalar yapmamaya, anlamsız cesur konuşmalar yapmaktan kaçınmaya, sakin, uyumlu, agresif tutumlar sergilememeye özen göstermeniz gerekiyor. Tabii ki eğlenmek en doğal hakkınız. Tabii ki kazancınızı, paranızı, maddi konularınızı harcamak, dilediğiniz gibi para biriktirmek, harcamak en doğal hakkınız. Ama Dolunay manasız, anlamsız harcamalar yapmanıza, araştırma yapmadan yardımlarda bulunmanıza, sonra da pişmanlık duymanıza neden olabilir. O yüzden e, sizden borç istenirse gerçekten yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım edin. Ama araştırma yapmadan bu ay kimseye borç para vermeyin. Ve mümkün olduğunca eğlenceye ve lükse harcadığınız paraları planlı ve programlı harcamaya özen gösterin. Aynı zamanda fiziksel ve ruhsal anlamda sağlığınızı korumanız gereken bir aydasınız. Sinir sisteminizi bozabilecek iletişim ve ilişkiler içerisinde olmamaya da özellikle önem vermeniz gereken bir ay bu ay. Aşk hayatınızda değişim, dönüşüm söz konusu. Bazı acıları unutabileceğiniz koşulları oluşturabilirsiniz.
Aynı zamanda kalbi boş olan bir terazi burcuysanız yeni aşklar inanılmaz derecede yaşam enerjisi katabilir size. Acı çektiğiniz, haksızlığa uğradığınız, geçmişe ait birliktelikleriniz ve beraberlikleriniz olabilir. Geçmişte yaşadığınız ilişkilere karşı, acısını hala matemini sürdürdüğünüz ayrılıklarınıza karşı, kalbinizde, ruh hafızanızda, bilinçaltınızda kaygı ve kavgalarınız varsa affedin, Allah'a havale edin. Geçmişle yaşamayın. Yeni ilişkilerinize de geçmişte yaşadığınız ilişkilerin kayıtlarını yapıştırmayın, birleştirmeyin. Yaşam enerjinizi tazelemeyi hak ettiğiniz bir aydasınız. Ne olur geçmişi geleceğinize taşımayın. Ayın on beşi, on altısı ve on yedisinde iş hayatınız ve sosyal yaşamınızda ani kararlar ve hareketlerden uzak durmanız gerekiyor. Arkadaşlık ilişkilerinizde sosyal yaşamınızı gözden geçirebileceğiniz bir dönem, bir süreç on sekiz, on dokuz, yirmi Nisan. Sosyal ortamlarınızda sizi zayıf göstermeye çalışan kişiler olabilir. Bunların etrafınızda barınmasına lütfen izin vermeyin. Aynı zamanda iş ve çalışma hayatınızda ayın son yirmi gününde görev ve sorumluluklarınızı ihmal etmemeye, gereken bütün işleri yapabileceğinizden emin olarak hareket etmeye, zorlandığınız anlarda ise mola vermeye, telaş içerisinde çalışmamaya, bir yerden bir yere yetişip koşturmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Öğrenci olan bir teraziyseniz ya da mesleğiniz gereği bir eğitime kalkışmayı planlıyorsanız ya da işiniz gereği bir sınav içerisinde olmayı düşünüyorsanız kendinize duyduğunuz güveni yükseltin. Başarılı olacağınıza emin olun. Ruhunuza da bunu hissettirin mümkün olduğunca. Hatta ve hatta çok çalışma durumunda olduğunuz anlarda ise gün içerisinde küçük molalar verin. Taşıdığınız hiçbir sorumluluğu ihmal etmeyin. Bugünün işini yarına bırakmayın. Size verilen zor da olsa sorumluluklar ve işlerin altından gücünüzle, kuvvetinizle kalkacağınızdan emin olmaya özen gösterin. Ayın üçüncü haftasından itibaren şansınız iş ve sağlık alanlarında sizi düşündürebilir. Her ne kadar zorluk yaşasanız da sağlıklı ve şanslı olduğunuzu bedeninize, ruhunuza hatırlatın.
Sevgili Akrep burçları, sekiz Nisan'da Terazi burcunda doğacak olan yeni ayın enerjisi ve gezegenlerin kombinasyonu, bir Akrep burcu iseniz öne çıkacak işlerinizde ve planlarınızda ön planda olmak için zorluk çekmeyeceksiniz. Fark edilmek için özel çabalar ve mücadeleler içerisinde olmayacak ve bulunmayacaksınız. Fark edildiğinizin farkıyla duygusal açıdan güçleneceksiniz. Duygusal çatışma içeren konular hem iş hayatınızda, hem sosyal yaşamınızda, hem aşk hayatınızda asla yaşamınızda olmayacak, barınmayacak ve bulunmayacak. Evli bir bireyseniz, çoluk çocuk sahibiyseniz çocuklarınızla ilgili yaşamış olduğunuz kaosları, belirsizlikleri sonlandıracak, iletişim ve ilişkilerinizi güçlendireceksiniz. Aynı zamanda hayatı hafife almadığınızı ailenize, çevrenize fark ettirecek, hissettirecek ve göstereceksiniz. Aynı zamanda bu dönem beklentileriniz, düşünceleriniz, kararlarınız konusunda kalkıştığınız yeni başlangıçlarda ise sahip olduğunuz kendinize olan güveninizin gün geçtikçe güçlendiğini de göreceksiniz. Kendi işinizi yapmayı planlıyorsanız buna kalkışmadan önce nasıl bir iş yaptığınızı ya da nasıl bir iş yapmak istediğinizin üzerinde düşünmeniz gerektiğini kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Profesyonel anlamda çalışan bir bireyseniz iş kurmayla ilgili ortaklık teklifleri alabilirsiniz. Tabii ki ruhen buna hazırsanız gelen teklifi kabul edin ama ortaklık yapmayı başarabilir misiniz? Bunu düşünmeden kabul etmeyin. Yönetilmeyi sevmeyen, özgürlüğüne önem veren ama yönetilirmiş gibi, mış gibi hareket etmek sizin taşıyabileceğiniz bir şey değil. O yüzden neye hazırsınız, neye değilsiniz, bunun üzerinde düşünerek gelen teklifleri kabul ettiğiniz takdirde başarılı olabilirsiniz. Ee, herkes her işi yapabilirmiş gibi durabilir. Ama e, siz size gelen teklifleri yapabilir misiniz? Sürdürebilir misiniz? Bunun üzerinde düşünerek yeni teklifleri kabul etmenizde fayda olacağını düşündürmekte gezegenlerin kombinasyonu. İlk tanıştığınız yeni insanlara ne kadar güven enerjisi duyuyorsunuz? Algılarınız ve sezgileriniz yeni tanıştığınız kişilere kucak açmaya hazır olup olmadığınızı nasıl hissederek size vurguluyorsa, hislerinizi, sezgilerinizi göz ardı etmemeniz gereken bir aydasınız. Özellikle Süregelen bir ilişki, birliktelik, beraberlik içerisindeyseniz stresten, gerginlikten, gerilimden uzak kalmayı isteyeceksiniz. Hatta ilişkinizde izole olarak yaşamda yol almayı tercih ederken de tüm stresleri yaşamınızdan uzak tutacaksınız. Ayın on ikisi gezegenlerin kombinasyonu sağlığınız konusunda sizi yeme içme alışkanlığınız konusunda uyarabilir. Mide ve sindirim sistemi rahatsızlıklarına karşı duyarlı, dikkatli olmaya özen gösterin. Sosyalleştiğiniz ortamlarda hislerinizi asla göz ardı etmeyin. Sosyal sorumluluk aktiviteleri içerisinde olmaya da özen gösterebilirsiniz. Hatta akademi, yayıncılık ile ilgili işlere kalkışabilir, yeni kararlar alabilirsiniz. Yaratıcı tarafınızın etkili kullanabilmek için verimli bir aydasınız. Aynı zamanda sanatsal faaliyetler için ideal ortamlarda bulunabilirsiniz. Ve kariyerinizle ilgili sürprizlerle dolu yeni oluşum ve düşünceler içerisinde sağlam adımlar da atabilirsiniz. Parasal konularda kalkıştığınız ya da kalkışmayı planladığınız işlerde düşüncelerinizin yatırım olduğunu düşünün. Bugün kazandırmayan birçok şey gelecek açısından inanılmaz güzel maddi imkanları size sunacağından da emin olun. Aynı zamanda parasal konularda heyecanlanmak için pek çok sebebiniz olacak. Aynı zamanda e, karşılaştığınız maddi imkan ve fırsatları inanılmaz güzel değerlendirebileceğiniz bereketli, kazançlı bir aydasınız. Öyle güzel fırsatlar elde edeceksiniz ki ve bu elde edeceğiniz fırsatları gün geçtikçe düşüncelerinizle arttırabilir, büyütebilir, çoğaltabilirsiniz.